Oyuncu kadrosunda Meltem Akçöl, Demirhan Demircioğlu, Onur Bay, İlker Aksum ve Deniz Uğur gibi isimlerin yer aldığı Karantina filminin galasındayız. Rabia Soytürk galaya gelen isimlerden.
Çok yakın arkadaşım Meltem Akçöl'ün yanında olmam gerekiyordu. Kesinlikle hiçbir engel tanımadan ve onun yanına geldim. Güzel bir film olduğunu düşünüyorum. Onun anlattıklarından dolayı.
Sevgilisiyle düğün tarihi aldığı yazılmıştı. Evlilik kararı alınmış ama tarih henüz belli değilmiş.
Yok, hayır. Henüz öyle bir tarih belirlemedik. Net hiçbir şey yok. Söylediğim gibi bunu daha önce de söylemiştim. Tekrar söylüyorum.
Neden bu kadar net ve keskinsiniz aslında? Tarih belirlemedi.
Öyle yola çıktık çünkü. Yani aslında teklif edilirken de beraber karar vererek tarihi, zamanı daha sağlıklı, ikimiz için de daha oturan bir zamanda istiyoruz. Anın tadını çıkarmak istiyoruz. Şu an çıkarabileceğimiz bir zaman dilimi değil.
Show TV'nin sevilen dizisi Bahar'ın oyuncuları Devrim Kabacaoğlu ve Ege Erkal da galada. Rol arkadaşları Demirhan Demircioğlu'nu bu özel gününde yalnız bırakmak istememişler.
Meraklıyız, heyecanlıyız. Demirhan'ı çok seviyoruz. Destek olarak geldik. Merakla bekliyoruz.
Yani arkadaşımızın heyecanına ortak olmaya geldik. Vallahi kendi filmim gibi heyecanlıyım onun adına. Heyecanlıyız, merakla bekliyoruz.
Bahar dizisine geliyor konu. Her şeyin çok güzel gittiğini söylüyorlar.
Geçiyor.
Güzel gidiyor yani yoğun, işte bir haftalık bir aramız vardı.
Heyecanlı.
Ara verdik işte bir yılbaşı arası. Şu an tekrardan bugün başladık sete. Aynı hızla tam gaz çalışmaya devam ediyoruz.
Bahar'ın Aziz Uras'ı Demirhan Demircioğlu'yla birlikteyiz. Dizinin başarısına nazar değmesini istemiyor yakışıklı oyuncu.
Ufak bir aramız oldu. Yılbaşı aramız bir haftalık. Bugün başladık hatta setlere. Sabah setteydim. Her zaman iyi gidiyordu. Nazar değmeden iyi gitmesini dilerim. Başka hiçbir şey diyemem.
Demirhan Demircioğlu yayınlanacak bir sonraki bölümle ilgili ufak tüyolar verdi.
Herkesin o sene sonunu beklediği bir umutlarla doldu ve bunu sahneye bıraktı. Orada da eğlendiği bir bölüm geçirdik. Herkese iyi seyirler dilerim şimdiden.
Yakışıklı oyuncu Demet Evgar'la aynı projede yer aldığı için kendisini çok şanslı hissediyormuş.
Ben ne diyebilirim ki? Yani hani benim için çok büyük bir şans. Yani kelimesi yok çok fazla. Çok büyük bir şans. Her saniyesinde onunla oynarken, onu izlerken, o oynamazken onu izlerken, sohbet ederken, konuşurken sürekli bir şeyler öğrendiğim, beni bir düşünceyle bırakan, soruyla bırakan ve sonra hayatı yaşamamı bırakan bir insan yani. Hani bu işle beraber hayatıma girdiği için aşırı şanslı hissediyorum. Bu kadar.
Diziyle birlikte hayran kitlesi de çoğaldı. Peki sosyal medyada sevenlerinden mesajlar geliyor mu?
Size diyenler geliyor, mesajlara cevap veriyor musunuz?
Geliyor, vermiyor.
Ve filmin oyuncuları kameralar karşısında. İlker Aksum alıyor ilk sözü. Başarılı oyuncu filme dair bakın neler söylüyor.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle 2025 hepimiz için çok iyi geçsin. 2025'in ilk filmlerinden birisi olacağız, Karantina. Çok ciddi bir Fanları olan bir romanın sinema versiyonu seyredeceğiz. İnşallah seyircimizi memnun ederiz diye düşünüyorum. Bu senenin en iddialı işlerinden birisi olacak.
Demirhan Demircioğlu ve Meltem Akçöl filmin çekim süreciyle ilgili konuştu.
Bir aylık bir süreçti. Hazırlığı da çok kısa sürdü bizim için. Bir ayda hazırlanıp bir ayda sete çıktık. Onur'un da dediği gibi hani oyuncu ekibi, yönetmen, yapımcısından A'dan Z'ye yani herkesin birbirine destek çıktığı bir iş olduğu için çok hızlı bir şekilde geçti.
Çok güzel, çok keyifli. Arkadaşlığımızın çok güçlü olduğu, herkesin birbiriyle yardımlaştığı, İlker abinin keza bize çok yardımcı olduğu, hocamızın, yapımcılarımızın çok yardımcı olduğu ve çok konfor alanımızın geniş tutulduğu bir işin içinde bulunduk. Aynı zamanda İlker abinin de dediği gibi 2025'in ilk filmlerinden biriyiz. Biz çektiğimiz işten çok memnunuz. Umarım seyircimizi de memnun edebiliriz.
Ve şimdi aklımdaki en büyük soru şuydu. Ben bir katile mi aşık olmuştum?